Herkese merhabalar. Bugün sizlere 2021 model Huawei P Smart'ın incelemesini gerçekleştireceğiz. Oldukça şık görünüyor ve hemen tasarımından başlamak istiyorum. Öncelikle ebatlarına bir göz atalım. Cihazın boyu 165.65, genişliği 79.88, kalınlığı 9.26 mm ve ağırlığı ise 206 gram kadar. Genel tasarımına bakacak olursak cihazın sağ tarafında hem power butonu hem de parmak izi sensörü olarak kullanabileceğiniz bir tuş yer alıyor. Hemen üst kısmında ses kontrol butonları var. Sol tarafında çift sim kart ve microSD kart kızağı. Altında ise 3.5 mm'lik kulaklık jackı, Type-C girişi ve mikrofon yerleştirilmiş. İnce işçilik ve mükemmel kaplamasıyla Huawei P Smart 2021'in zarif görünümü yumuşak kenarlarla birleşiyor ve böylece elinize tam oturuyor. Huawei P Smart'ın ekran çözünürlüğü ise 1080'e 2400 pikseldir. 60 Hz ekran yenileme hızı sunuyor. Full HD Plus ekranın piksel yoğunluğu ise 395 ppi. 16 milyon renk sayısına sahip ve ekran kasa oranı ise %83.95. Zarif kamera tasarımı ile kurgulanan akıllı telefon arka tarafta 4 kamera ile karşımıza çıkıyor. 48 megapiksel çözünürlüğüne sahip olan f1.8 diyaframlık ana kameraya, 8 megapiksel f2.4 diyafram 120 derecelik ultra geniş açılı kamera, üçüncüsü 2 megapiksel f2.4 diyafram makro lens ve son olarak dördüncü kamerası ise 2 megapiksel f2.4 diyafram aralığına sahiptir. Huawei P Smart 2021'in çarpıcı dörtlü yapay zekalı kameraları gece gündüz fark etmeksizin en iyi anlarınızı kolayca yakalar. Uzaktaki manzaralardan yakın çekim sahnelerine kadar her şeyi Huawei P Smart'ın muhteşem kameralarıyla yakalayabilirsiniz. Ön kamerası ise 8 megapiksel f2.0 diyafram aralığına sahip, ayrıca portre modu özelliği de mevcut. Bu sayede daha profesyonel selfie'ler elde edebiliyorsunuz. Donanım kısmında ise 14 nanometre fabrikasyon sürecinde üretilen Huawei Kirin 710A 8 çekirdekli bir işlemciye sahip. Ayrıca işletim sistemi Android 10 ile birlikte geliyor. Kullanıcı arayüzü ise Emotion UI ile birlikte geliyor.
RAM ve depolama kısmında ise cihazda tam tamına 4 GB RAM ve 128 GB dahili depolaması mevcut. Fakat siz daha fazla depolamak isterseniz ek 512 GB'a kadar microSD kart ile alanınızı daha fazla genişletebiliyorsunuz. Batarya kısmında ise telefon 5000 mAh'lik bir pil ile birlikte geliyor. Çevrim içi video oynatma 16 saat ve telefonla görüşme 38 saate kadar kullanım sunuyor. Siz de son model akıllı bir cep telefonu sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.